Son günlerde birçok yatırımcının kabusu konumuna gelmiş bir hissenin grafiğini değerlendireceğiz. Yükseliş başlayacak mı? Yükseliş için umut var mı? Önemli destek seviyeleri, yani satışın devam etmemesi için tutulması gereken önemli destek seviyeleri hangi seviyelerdir? Buna bakacağız. Yükselişin devam edebilmesi için öncelikli olarak geçilmesi gereken direnç seviyeleri dostlar hangi seviyelerdir? Bunları inceleyeceğiz. Tabii ki sonuç olarak burada yapılan yorumlar teknik yorumlar olacak. Bu hissede son durum nedir? Sizinle birlikte inceleyeceğiz. Birçoğunuzun takip ettiği önemli hisselerden birisi, teknoloji hisselerinden birisi olan MİATK'i yorumlayacağız. MİATK'te artık satış trendi sonlandı mı ve yükseliş trendi başlıyor mu? Bunu sizinle birlikte göreceğiz dostlar. Burada yapılan yorumlar sonuç olarak teknik yorumlardır. Alım satım kararı her zaman olduğu gibi sizlere aittir. Buradaki bilgilere göre alım satım kararı verilmemelidir. Uyarısını yaptıktan sonra analize geçelim. Öncelikli olarak BIST 100 değerlendirmesini yapalım. Ardından sizinle birlikte MİATK'te son durum nedir? Maliyet düşürebilmek için geçilmesi gereken direnç seviyeleri hangi seviyelerdir? Bunları sizinle birlikte görelim. Yükseliş trendindeki hisselerin grafiklerini de katılda paylaştım hatırlatarak gelin analize geçelim. Öncelikli olarak BIST 100 değerlendirmesiyle analizi başlatalım istedim. BIST 100'ün grafiğine göre şu anda görüntü aslında pozitif bir görüntü sergiliyor. Önemli direnç seviyesi olan 10.200'ler geçildi. Bu tabii ki bizler için gayet pozitif, olumlu bir senaryodur endeks takip edenler için. Ve geçilmesi gereken direnç seviyesi 10.600-10.700 aralığı. Bundan sonra BIST 100'de 10.700 direnci de geçilirse o zaman yeniden tarihi zirve olan 11.250'ler hedeflenecektir diye düşünebiliriz, değerlendirebiliriz. Eğer haftalık kapanışını 11.250'nin üstünde yapabilirse o zaman endekste yeni zirveleri sizinle birlikte değerlendireceğiz, konuşacağız. Ama şu anda grafiğine baktığımızda, grafiğini incelediğimizde BIST 100 endeksinin görüntüsünün pozitif olduğunu, buradaki yükselişin devam etme eğiliminin var olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki karar sizlere. Şimdi gelin MİATK'te son durum nedir? Yükseliş ne zaman başlayacak? Bunları değerlendirelim. MİATK'in haftalık grafiğini görmektesiniz. Şu anda fiyat 31.26'lar civarında. Ancak görüntüsüne baktığımızda hala satış trendi devam ediyor. Peki satış trendi sonlanacak mı? Yükseliş trendi başlayacak mı? Yüksekten maliyetlenenler için yeniden ekleme yapma, maliyet düşürme seviyesine gelindi mi? Bunları sizinle birlikte değerlendireceğiz. Ama öncesinde MİATK'in rakamlarını görelim. Genel verilerini inceleyelim. Ardından grafik yorumuna devam edelim. FK'sına baktığımızda onların üzerinde bu yüksek bir oran olarak değerlendirilebilir. Piyasa değeri defter değeri 2.94'lerde, bu da yine yüksek bir rakam olarak değerlendirilebilir. Sermayesi 494 milyon TL, sermayesinin düşük olduğunu söyleyebiliriz. Karının 30 milyon TL olduğunu görüyoruz.
Bu tabii ki sermaye kar oranına baktığımızda Miatek'in iyi yönetilemediğini işaret eden önemli verilerden birisidir dostlar. Buradaki sermaye kar oranına baktığımızda biraz geride kaldığını görüyoruz. Piyasa değeri 384 milyon dolar. Bu güzel bir rakam. Beklenen sermaye arttırımı yok. Beklenen temettü verimliliğinin olmadığını görüyoruz 2025 yılı içerisinde. Miatek'in son 5 yıllık grafiğini incelediğimizde en güzel zaman aslında 2021, 2022 ve 2023 yıllarında imiş. Daha sonra 2024 yılının Temmuz, Ağustos ayları döneminde satış trendini başlattığını görüyoruz. Ardından 2025 yılında da satış trendinin, buradaki mavi çizgi 2025 yılını ifade ediyor. 2025 yılında da satış trendinin devam ettiğini gördüğümüz bir senaryo burada bizi karşılıyor. Bundan sonra ne olabilir? 2024 yılını takip edebilme ihtimalinin güçlü olduğunu görüyoruz. Çünkü 2025 yılı tamamen 2024 yılını taklit eden bir eğilim gösteriyor. Rakamları ne söylüyor? Bunu da değerlendireceğiz ve öncelikli olarak Miatek'in grafiği bize ne söylüyor? Buna bakacağız. Grafiğine geçmeden önce genel verilerini değerlendirdiğimizde %50'den fazlasının halka açık olması tabii ki güzel bir oran değil, iyi bir görüntü değil. Büyüme ve karlılık oranlarını değerlendirdiğimizde 2024 yılına kıyasla 2024 yılının 4. çeyreğinde yüksek oranda bir kar marjının artışı olduğunu görüyoruz. Daha sonra da 2025 yılının ilk çeyreğinde de bu oranın yüksek oranda geri çekildiğini söylemek mümkün. Kısa vadeli borcuna baktığımızda varlıklara oranla çok da yüksek değil. Bu en azından pozitif olarak değerlendirilebilir. Ancak büyüme ve karlılık verilerini incelediğimizde Miatek'te görüntünün iyi olmadığını söyleyebiliriz buradaki verilerini değerlendirerek. Geldik esas meseleye. Miatek'in grafiği bize ne söylüyor? Rakamlarına baktığımızda Miatek'te dediğim gibi ciddi anlamda yönetimsel problemler olduğunu, genel verilerini incelediğimizde de karlılık oranlarında geri çekilmeler olduğunu gördük. Peki Miatek'in grafiği bize neyi işaret ediyor? Bunu da gelin birlikte değerlendirelim. MİATK 2021 yılında 1.97'lerden yaklaşık 2 TL'lerden halka arz edilmiş bir hisseymiş. Daha sonra sürekli yükseliş trendinde hareket ediyor. 2024 yılında zirve seviyesi olarak 13 TL'leri, ardından 13 TL'lerden de 84 TL'ye kadar ulaşmış durumda. Daha sonra 84 TL zirvesinden yaklaşık olarak %68 oranında geri çekildiğini görüyoruz. Burada 26 TL'lerin önemli destek seviyesi olarak çalıştığını söylemek mümkün. Şu anda dostlar Miatek'in grafiğini incelediğimizde 26 TL'nin kritik destek seviyesi olduğunu, eğer 26 desteği çalışmaz ise satışın devam etme riskinin var olduğunu bu grafiği bize işaret ediyor. Şu anda Miatek'in grafiğini değerlendirdiğimizde henüz satış senaryosunun sonlandığını söylemek için erken olarak değerlendirilebilir. Yükselişin başlayabilmesi için ya da satış trendinin sonlanabilmesi için haftalıkta fiyatın mutlaka 37 TL'nin üstünde hareket etmesine ilk etapta ihtiyacımız olacak. Daha sonraki dönemde de 48 direncinin, yani burada Aslında teknik olarak maliyet düşürme seviyesinin yükselişin teyidi olarak değerlendirilebilecek seviyenin 48 TL'ler olduğunu gördüğümüzü size söyleyebilirim. Tabii ki sonuç olarak karar her zaman olduğu gibi sizlerin. Genel görüntüye baktığımızda zirve seviyesinde %68'lik bir çekilmeye rağmen yine de satış trendini sonlandırdığını söylemek için erken olduğunu bu grafik bize işaret ediyor dostlar. Önümüzdeki dönemlerde 26 TL desteğinin önemli olduğunu, kritik olduğunu söylemiştim. Eğer 26 desteği çalışmaz ise o zaman satış derinliğinin artma ihtimali var ve bu durumda da geri çekilme aşamasında 26 TL desteği çalışmaz ise fiyatın 13 TL'ye kadar geriye gelme ihtimali, geriye gelme durumu söz konusu. Bu da bugünden itibaren %50'lik bir geri çekilmeyi daha bünyesinde barındırıyor. Burada tehlikenin geçtiğini söyleyebilmek için ilk etapta fiyatın 37 TL'nin üstünde hafta kapanışları yapmasına ihtiyacımız var dostlar. Genel görüntü şu anda henüz pozitife dönmüş değil. Pozitif olarak ilk etapta yorumlayabilmek için fiyatın 37 TL'nin üstünde, ardından 48 TL direncinin üstünde haftalık olarak hareket etmesine ihtiyacımız var. Burada görüntüye baktığımızda zaten ciddi değerlenmiş, güzel yükselişler gerçekleştirmiş bir hisse var. Daha sonra zirve seviyesinden de kar alımlarının yüksek oranda yapıldığını gördüğümüz bir hisse var. Bundan sonra aslında MİATK'te yolu belirleyecek temel faktör fiyatın 37 TL'nin üstünde hareket etmesi olacak. Eğer fiyat MİATK'te 37 TL'nin üstünde hareket etmeye başlar ise o zaman satış trendinin kırıldığını ve yeniden fiyatın zirve seviyesi olan öncelikli olarak 69 ardından 80'lere doğru hareket edebileceğini söyleyeceğimizi size şimdiden belirtebilirim. Ama şu anda tabii ki bunun için çok erken. Yani şu anda öncelikli olarak fiyatın 26 TL'nin üstünde destek olarak çalışan 26 TL'nin üstünde tutunmasına ihtiyacımız var. Eğer 26 TL desteği çalışmazsa o zaman dediğim gibi burada 13 TL hedefinin de bizi beklediğini bu grafik bize işaret ediyor. Eğer 37 TL direnci haftalıkta geçilirse o zaman buradaki tehlikenin geçtiğini size söyleyebilirim. Sizler de dostlar MİATK ile ilgili olarak görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Yani bakın görüyorsunuz gayet ciddi fiyatlanmış. Ardından kar alışları gelmiş. Sizce buralardan gelen satışlar normal mi? Ya da alımların henüz gelmemiş olmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Yorumlarınızda açıkçası beklediğimi sizlere söyleyebilirim. Mutlaka görüşlerinizi, yorumlarınızı MİATK ile ilgili olarak yorumlarda yazabilirsiniz, belirtebilirsiniz. Sizler de dostlar MİATK ile ilgili olarak mutlaka bir fikir beyan edin. Bugün de sizinle birlikte MİATK'i değerlendirdik. MİATK'teki satış trendinin sonlanıp sonlanmayacağını, hangi şartlarda yükseliş hareketini başlatabileceğini teknik olarak incelemiş olduk. Sizler de görüşlerinizi yorumlarda mutlaka yazın. Yükseliş trendinde olduğunu düşündüğüm hisselerin grafiklerini de katılda paylaştığımı bir kez daha hatırlatıyorum. Analizlerin devamının gelmesini istiyor iseniz mutlaka videoları beğenin ve dostlarınızla da paylaşın. Yeni analizlerde daha karlı günlerde tekrar görüşmek dileğiyle hepimize bol kazançlar.